Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ofiste bulunan deniz akvaryumunu tanıtacağım sizlere. Eni 70, yükseklik 60, boyu da 2,5 olması lazım. Tuzlu su akvaryumu. Bu şekilde mercanlarımızı gösterelim. Şöyle mercanlarımız. Yani bu tank patronun tankı. Yaklaşık 2 yaşında tank. Yani su oturdu, tank oturdu, bakteri kültürü vesaire. Her şey yolunda gidiyor burada. Çok ufak ufak 1-2 1-2 balık eklemesi yapıyoruz. Mercan eklemesi yapıyoruz. Aylık veya 2 haftada bir ekstrem akvaryum ilgileniyor tankla. Su değişimini, bakımını vesaire yapıyor. Biz de yemlemesini, su değerlerini vesaire temizliğini ilgileniyoruz işte, yapıyoruz, bakıyoruz. Ama farklı bir dünya. Yani her rengi görebiliyorsunuz bu şekilde. Yani mercanlar ilk geldiklerinde bu kadar değildi. Boyları vesaire. Tabi zamanla büyüyorlar. Tabi ölüp gidenler de oluyor. Balık da oluyor, mercan da oluyor vesaire. Bu şekilde canlılarımızı gösteriyorum. Şöyle. Tabi burada her şey otomatik şekilde. Sadece yemlemeyi biz kendimiz yapıyoruz. O da otomatik olabilirdi de. Ona gerek yok. Onun keyfi zaten yemlemede. Işıklarımız bu şekilde 4 tane. Yani günü simüle ediyor. İşte sabah açılıyor yavaştan, akşama doğru kapanıyor. Tabii ben tatlı su, 20 yıldır tatlı su canlılarıyla ilgilendiğim için Tabii deniz farklı bir dünya. Onu da yavaş yavaş tecrübe edip öğreniyoruz. Bu şekilde. Şöyle uzaktan alayım. Yani bu şekilde bir tank. Ekstrem akvaryum kurdu. 2 yıl, 2,5 yıl falan oldu. Hala kendileri bakım vesaire her türlü desteği veriyorlar bize. Şöyle iki dalga motoru buradan vuruyor. Üstten bu şekilde su aşağı iniyor. Aşağıda sump kısmı bu şekilde. Yani PC çalışıyor. Motor buradan tekrar basıyor. Bu şekilde. Bu tarafa geçtiğimizde burada işte otomatik su tamamlama artı dozajlama otomatik var. Kullanmıyoruz. Burada soğutucu var. İşte kimyasallar vesaire. Ayrıca güç kaynağına bağlı. Buradaki deniz akvaryumu. Aşağıdaki benim tanklarda falan güç kaynağına bağlı. Güç kaynağı kesildiği zaman jeneratör de devreye giriyor. Bu şekilde canlılara bakmaya elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz diyelim. Bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Şimdilik bu kadar. Sorusu olanlar sorabilir. Elimden geldiğince yardımcı olurum, cevaplamaya çalışırım. Mercanlar bu şekilde. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.